Merhaba arkadaşlar, 13 Şubat Pazartesi iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Saat 23'te İngiltere Premier Lig'de Liverpool evinde Everton'ı konuk ediyor. Liverpool'un oynadığı son 5 maça baktığımızda Wolves'a 3-0 mağlup olmuştu. Chelsea ile golsüz berabere kalmış. Brighton'a 3-0, Brentford'a 3-1 mağlup olmuş. Leicester'ı 2-1 mağlup etmişti. Everton'ın oynadığı son 5 maça baktığımızda Arsenal'ı 1-0 yenmiş, West Ham'a 2-0, Southampton'a 2-1, Brighton'a 4-1 mağlup olmuş, Manchester City ile 1-1 berabere kalmıştı. Liverpool Everton arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 22.45'te İtalya Serie A'da Sampdoria ile Inter karşı karşıya geliyor. Sampdoria'nın son 5 maçına baktığımızda Monza ile 2-2 berabere kalmıştı. Atalanta'ya 2-0, Udinese'ye 1-0, Empoli'ye 1-0 ve Napoli'ye 2-0 mağlup olmuştu. Inter'in son 5 maçına baktığımızda Milan'ı 1-0, Cremonese'yi 2-1 yenmiş, Empoli'ye 1-0 mağlup olmuş, Verona'yı 1-0 yenip Monza'ya 2-2 berabere kalmıştı. Sampdoria ile Inter arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap 0-1. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.